Ne dedim?
Dersen o zaman bu adamlar da milli takıma yıllarca hizmet ettiler yani.
O zaman Em- Emre Bol. O zaman ben ne diyorum? Ben de diyorum ki evet milli takım çok karakterli de Türk futbolu ne olacak? Ben de sana bu soruyu sorarım o zaman.
Ya bu akşam güzel şeyler konuşalım. Ne? Evet. Yani o da o, tam, o da yanlış yaptı diyorum işte.
Tamam da sen doğru bir yerden giriyorsun ama.
Hadi Kerem genç. Genç futbolcu yapabilir ama şimdi Sayın Hacıosmanoğlu'nun böyle demesi bu sefer bütün geride kalan yıllarca bu milli takıma hizmet etmiş, alın teri dökmüş, goller atmış, asistler yapmış, goller kurtarmış bir sürü şeyi daha az karakterli ilan etmiş diye düşündürebilir.
Alınmışlar mıdır? Alınmışlar mıdır? Bu arada İbrahim Hacıosmanoğlu'nun, Sayın Başkan'ın e, manşeti gerçekten önemli.
Ben olsam alırım.
Onu da K J'de belirtelim sevgili arkadaşlar. Onun üzerine bir tartışma yapıyoruz şu anda. Alınmışlar mıdır? Yani tabii ki e, Ümit, Ümit Karan'a da daha
Ya ben olsam alırım diyorum. Ama ben...
Arkadaşlar bak yorumlar, o yorumda futbol futbolun karakterinden bahsediyor diye yorum yazmışlar.
detaylı soru.
Futbolun karakteri öyle açıklama o şekilde yapar.
Yok, futbol karakterinden bahsetmiyor bence.
Kim diyor onu ya?
Bahsetmiyor arkadaşlar. O yüzden iyi dinlemeniz lazım.
Evet.
Burada şimdi ben mesela eski milli oyuncu olup bozuldum.
Alındı mı bu açıklamadan?
Abi sen alınmaz mısın Onur?
E tabii ki.
Ben olsam alırdım.
Sen, senden daha önce çalıştım. Ya da seninle çalıştım, şimdi seninle çalışıyorum. Daha önce de baş, biliyorsun başka yer.
Da, ha, bu en, en karakterli televizyon burası.
Sen hep sen en karakterli sensin diyeceğim.